Aşığım sana, Doyamıyorum.
İnanılmaz bir kalabalık. Milyonlar yürüyor.
Ne de güzelsin, bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, doyamıyorum.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim ben de metinler aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakına sarmış çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar?
Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, bunu alçakta uğratma sakın. Sıkı et gövdeni.
Dursun bu hayatsızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak yere geçme. Tanı.
Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oğlusun, incitme yazık tiratını.
Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda?
Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda.
Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Etmesin tek vatanımdan biri dünyada cüda.
Ruhumu senden ilahi, şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli.
Bu ezanlar şehadetleri ki dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım.
Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım.
Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal.
Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal.
Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.